Merhaba arkadaşlar, bu videoda tarihle ilgili Excel işlevlerini görelim. Birinci işlevimiz şimdi. Şimdi işlevi arkadaşlar, e, mevcut günün tarihini ve saatini getiren bir işlev. Diğer işlevimiz bugün. Bugün işlevi de saat değil, yalnızca tarihi getiren bir işlev. Üçüncü işlevimiz gün işlevi. Gün işlevi arkadaşlar belirli bir e, parametre alıyor. Bu tarihin seri numarası olabilir veya tarihin kendisi olabilir. E, bir Excel hücresinden tarih verisini aldığımda buradaki tarihin e, günü olan yirmi beşi getiriyor. Bunun dışında yine bir sonraki işlevimiz ay işlevi. Günle benzer bir şekilde yine tarih bilgisinden ay verisini getiriyor. Yani bu tarihin on ikinci ayda olduğunu gösteriyor. Bunun tabii ki bir de yıl işlevi mevcut. Bu da e, tahmin edileceği gibi tarihin yılını getiren bir işlev.